Galatasaray medyası tepkisini koydu mu? Murat Ağırel'e sahip çıkıldı mı? Murat Ağırel'in çocuklarına tecavüzle tehdit edildiğinde Galatasaray medyasındaki arkadaşlarımız şiddetle bu konuyu kınadı mı? Bir oraya bir bakmak lazım. Kınamıştır mutlaka. Kınaması gerekiyor. Çünkü çocuklarımız bizim kırmızı çizgilerimiz. Çocuklarımıza kimse dokunamaz. Kimse o pis ağızlarını, o pis dillerini uzatamaz. O diller devlet tarafımızdan gereği yapılır zaten. Ama burada Murat Ağırel'in dikkat çektiği başka bir nokta daha var. Bir organizasyondan bahsediyor. Hani Ahmet Ercanlar'a organize deniliyor ya isimler verilerek. Burada bu çirkin saldırıları yapanların bir organizasyondan bahsediliyor. Şimdi buralar umarım devletimiz tarafından, sevgili sayın savcılarımız tarafından gerekli şeyler yapılacaktır. Çünkü devletimiz artık çok büyük. Her şeye istediği şekilde elini uzatabiliyor, ulaşabiliyor. Kimler kimlerle işbirliği yapıyorlar göreceğiz. Gelelim şeye, Erden Timur meselesine. Şimdi Sayın Erden Timur biliyorsunuz bu programda birçok kez kendisini çok ağır bir biçimde eleştirenlerden bir tanesiyim. Ligi bitirtmeyiz demişti evvel zaman içerisinde. Galatasaray transfer yapabildiyse benim sayemde yaptı. Fair play sınırlarını aştıysa benim sayemde aştı diye açıklaması olan bir arkadaştan bahsediyoruz. Bugün Erden Timur içeri alındığında herhangi bir Galatasaray başkanından ve yöneticisinden bir tepki gelmediği için Ultra Aslan lideri ve taraftarı tarafından yönetimi istifaya davet etmediler mi?
Evet.
Yapay zekayla eğer o videolar hazırlanmadıysa burada böyle bir realite söz konusu. Ultra Aslan lideri ve Ultra Aslan grubu, taraftar grubu yönetimi istifaya davet etti. Neden? Çünkü kendi başkanı ve yönetim kurulu önceki başkan vekillerine sahip çıkmadıkları için. Şimdi bunları yokmuş gibi davranamayız. Bakın ben gelelim esas dikkat çekmek istediğim tehlike şu. Türkiye'de, Türkiye'de Süper Ligimizde karşılığı olmayan paralar harcandı. Ne demek istiyorum? Şimdi isim vermeden konuşalım. X bir kulüp. Bu yani isim de verebiliriz canım. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Şimdi senin gelirin yok kardeşim. Yani Süper Lig'de şampiyon olduğun zaman senin alacağın para üç beş milyon dolar, euro neyse. Eskiden çok yüksekti. Beşiktaş'ın o iki bin on beş iki bin on altı yıllarında şampiyon olduğu sezonlarda beş yüz milyon dolar artı K D V'lere ulaşmıştık. Sonra bir çöküş başladı. Şimdi bakın burada dikkat çekmek istediğim şey şu. Burada mesela siz Galata Ali Koç çıtayı çok yüksek, yükseltti.
Çünkü Ali Koç ekonomik anlamda güçlü bir isim. Büyük transferler yaptı. Ona karşılık olarak Galatasaray on üçüncü olmuştu Galatasaray. Karşılık olarak onlar da büyük transferler yapmak istedi. Beşiktaş da yapmak istedi. Sonuç ne? Bir dakika toparlıyorum bak, burası önemli. Sonuç ne? Şimdi siz bugün Galatasaray'dan örnek vermek gerekirse siz bugün Osimhen'i bakın e, Milliyet Gazetesi köşe yazarı Levent Kalkan yazmış. İşte Galatasaray üç aydır maaş ödeme yapılmıyor şeklinde. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama Milliyet Gazetesi'nin köşe yazarı Levent Kalkan'ın iddiası bu. Galatasaray cevap verir. Öyle bir şey yoktur der. Tekzip eder vesaire. Bak siz karşılığı olmayan, yani karşılıktan kastım gelir. Sizin geliriniz Osimhen'i transfer etmeye yetmiyorsa ve siz şartları zorlayıp Osimhen'i transfer ederseniz yarın taraftar o çıtayı böyle yükselttiğiniz için Beşiktaş taraftarı da, Fenerbahçe taraftarı da, Trabzonspor taraftarı da Osimhen ayarında oyuncular ister, transferler ister. İşte Türk futbolunun şu anda Süper Lig'in gelmiş olduğu seviye bundan dolayı çok sıkıntılı bir noktaya geldik. Herkes işte Osimhen ayarında, Icardi ayarında, ne bileyim işte e, neydi sizin şeyiniz?
Asensio mesela.
E, Beşiktaş'ta işte Abraham, Orkun Kökçü. Ya bunlar olmaz. Bu rakamların karşılığı yok sevgili Doğan Öncel. Teşekkür ederim.
Çok kısa bir şey söyleyebilir miyim bu konuyla alakalı?
Ben teşekkür ederim. Hemen ekle sen de.
Şimdi ee, hakaret ve çocuğuna tehdit her kime yapılırsa yanlıştır. Burada Murat Ağırel'e Galatasaraylı olup olmadığı belli olmayan sosyal medyada biri hakaret etmiş. Galatasaraylı da olsa Fenerli de olsa yanlış yapmıştır. Burada hakarete uğramayan yoktur herhalde bu masada. O yüzden Murat Ağırel konusunu burada ön plana çıkarıp Galatasaray taraftarı yapmış gibi göstermek sağlıklı değil. E ben de geçen hafta o zaman Fenerbahçe taraftarından hakaret yedim. E ne yapayım ben burada? E benim çocuğum yok mu? Benim eşim yok mu? E hepimiz ne yazık ki bu kötü olayla karşı karşıya geliyoruz. O yüzden buradan Galatasaray'ı deşmenin bir anlamı yok. Yapan hatalıdır. Galatasaray'da, Fener'de, Beşiktaş'ta ya da belki de no name sahte adamlar yazıyor klavyenin başında. O yüzden burada Galatasaray'ı hedef almak anlamsız. İkinci nokta, Nef Galatasaray sponsor oldu da işte kara parayı soktu Galatasaray'a. Ahmet abinin iddiası. Biraz önce söylediği olay.
Benim değil, Sabah gazetesinin iddiası.
Tamam. Nef şirketinin bu ülkede herhalde onlarca yüzlerce projesi var değil mi? Yani normal İnsanlara da sattığı daireler var. Sen şimdi neye karşılık Galatasaray'a parayı soktu diyebilirsin burada.
Çok da firma ismi vermeden Erden Bey'in inşaat şirketi diyelim.
Ha, ikinci nokta, şimdi biz burada bizim olayımız ne aslında? Futbol konuşmak, sahayı konuşmak, transferi konuşmak. Ben zaten haberci kökenli.
Gönül ister ki tabii ki yarın Süper Kupa finaliyle başlangıç olacak. Bununla ilgili.
Yok, şunu söyleyeceğim. Yani bu hukuk olayları bizim aslında uzman olduğumuz, çok da öyle ahkam kesmemiz ee, doğru olmayan bir kulvar olduğu kanaatindeyim. Yanlışa düşmemek için. Ama bu konuda uzman olan insanlar ki T G R T Haber'de de her akşam burada çıkıyorlar, tartışıyorlar. İşte başka kanallarda da tartışanlar var. Ben size hukukçuları dinlemenizi tavsiye ederim Galatasaray'ı bu işle ilişkilendirmemek için. Bütün hukukçular şunu söylüyor. Bu dosya altmış iki yirmi ikiden ayrıldı. Bu ne demek? Artık Sayın Erden Timur'un dosyasının Galatasaray Kulübü'yle bugün itibariyle herhangi bir ilgisi yok. Hatta ve hatta burada programa katılan Sayın Profesör, hukuk profesörü Sayın Ersan Şen'in dediği bir şey var. Bana göre diyor, bu suçlamalarla Sayın Erden Timur'un tutuklanması da doğru değil diyor mesela Sayın Şen. Yani siz diyor sattığınız dairelerin parasının nereden geldiğini nasıl bileceksiniz diyor.
Tabii bu süreçte yargılama sürecinde verdiği cevaplarla beraber kafada soru işaretleri veya tatmin edilememe durumu söz konusu olduğu için birazdan ekrana getireceğim ben hani suçlamalarla ilgili nedir ne değildir diye ama
Ha bu kendi görüşüdür. Ya şimdi bak biraz önce dediğim olay. Herkes kendi penceresinden bakıyor. Biz ne diyoruz mesela? Ben ne dedim? Sayın Saadettin Saran'ın geçirdiği olay kendi şahsıyla alakalı bir olay. Burada Fenerbahçe Kulübü'nü hedefe koyabilir misin? Fenerbahçe Kulübü Başkanı şu anda Sayın Saadettin Saran. Ama kendi özel hayatıyla alakalı bir dava geçiriyor. Ama sen kalkıp Sayın Erden Timur şirketiyle alakalı bir dava yaşadığında, yargı da bunu ayırdığında hala Sayın Erden Timur üzerinden Galatasaray Galatasaray dersen ben orada işte iyi niyetli bulmam.
ama prim yapan taraf o Ali Naci. Yani burada samim, samimi olmak gerekiyorsa Saadettin Bey'in üzerinden konuşuyorsan en fazla bir gün ilgisini çeker insanların.
İşte iyi niyetli bulmam. İşte demek istediğim o. Bak demek istediğim o. E, o zaman Galatasaraylı ne yapacak?
Erden Bey üzerinden de aynısı yani bu.
Hepimiz kötü olalım o zaman. Galatasaray'da Sayın Saran'ın geçirdiği soruşturmayla alakalı üstünde mi tepinmeli? Doğru değil.
Tabii.
O zaman sen bana iyilikten bahsedemezsin abi.